Didem. Uyuyan güzel. Kalk artık. Öğlen oldu neredeyse. Didem. Hadi ama.
Üf, kalktık işte ya. Bu saatte niye kalktın? Ne bu hal? Ya bayram bitti mi ya?
Kalksana Didem. Sen çalışmıyor musun? İşe gitmeyecek misin?
Benim kocam askerden yeni geldi. Kaç aydır hasretim biliyor musun? İşmiş yok bugün.
Oho. Böyle olmaz Didem Hanım. Derhal hazırlanıp işinizin başına lütfen. Tatil matil bitti.
Ciddi misin sen ya? Ben daha doymadım ama sana.
Hem de hiç olmadığım kadar ciddiyim. Zaten çok geç kaldık işe. Ben kahvaltıya iniyorum. Sen de on dakika sonra orada ol.
Of.
Didem, hadi ama artık oyalanma. Bekliyorum.
Of. Of ya, of ya. Ya gel takılalım işte, boş ver bugün işi.
Ama sen de bıraksak hep kaytaracaksın yani. Niye işe gitmek istemiyorsun anlamıyorum.
Bunda anlamayacak ne var? O kadar uyduruk bir noktada, o kadar uyduruk bir görevim var ki... İnsan gitmek istemiyor doğal olarak. Hem söylesene, ben daha ne kadar böyle dosyalar içinde boğuşacağım? Bana söz verdiğini unutma. Öteki şirkette çalışsam yükselecektim de.
Merak etme hayatım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bak göreceksin. Sen de ben de hak ettiğimiz yerlerde çalışacağız. Kimse de buna engel olamayacak.
Hayret, senden hiç böyle bir tavır beklemezdim. Bu ne kararlılık. Gelip geçici değildir umarım.
Sadece sen değil, herkes şaşıracak. Bekle ve gör.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Vallahi ne iyi oldu geldiğiniz. İş güç boğuluyorum bazen. Hatta biraz erken kaçayım. Belki bir yerlere gideriz ha?
Vallahi şahane olur.
Aklınız fikriniz gezmekte. Hem abla biz seni ziyarete gelmedik ki. Ben bir toplantı alırız diye düşünmüştüm. Sen, ben, Mehmet abi ve Onur.
Ne toplantısı hayatım?
Benim şirket içindeki konumumu yeniden belirlememiz için bir toplantı.
Hmm. Biz hallettik o meseleyi. Onur'a yardımcı olmana karar verdik. Süper değil mi?
Şahaneymiş vallahi.
Nasıl yani? Genel müdür yardımcısı mı olacağım?
Hı hı.
Bana bu görevi uygun gördüğünüz için teşekkür ederim. Ama kabul etmiyorum. Onur kim ki ben onun altında çalışacağım?